Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Kızılelma Yunanistan'ı altüst etti, böyle duyurdular. Amerika Birleşik Devletleri er ya da geç Türkiye'ye verecek. Değerli izleyenler, Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma, dün ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Kızılelma'ya Yunanistan'da ilgi gösterdi. Baykar'dan yapılan açıklamaya göre, Tekirdağ Çorlu'da bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde ilk uçuş öncesi gerekli testlerin tamamlanmasıyla birlikte saat on dört elli dokuzda havalanan Bayraktar Kızılelma, on beş on yedide ilk uçuşunu başarıyla tamamlayarak iniş yaptı. Bayraktar Kızılelma'nın on sekiz dakika süren ilk uçuşu Türk havacılık tarihinde yeni bir dönemin perdesini açtı. Türkiye'nin attığı her adımı tek tek takip eden Yunan basınında da Kızılelma'ya yer verildi. Haberde Kızıl Elma'nın ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdiğine dikkat çekildi. Ayrıca haberde Selçuk Bayraktar'ın paylaşımına da yer verildi. Bayraktar sosyal medya hesabından Kızılelma'yı paylaşarak, "Daha fazla yerde tutamadık uçtu, Rabbimize şükürler olsun" sözlerine yer vermişti. Yunan basını sonrasında klasik sorusuna dönerek Amerika Birleşik Devletleri'nden alınmasının gündemde olduğu F on altıları sordu. Peki F on altılar denilen haberde Mora Üniversitesi'nden bir akademisyenin Türkiye'ye er ya da geç F on altıların verileceği ihtimalinin olduğunu söylediğinin altı çizildi. Haberde, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye ile müzakere F on altıları ya da başka bir şeyi Türkiye'ye vermesi çok muhtemel, bu Amerika Birleşik Devletleri'nin kalıcı yaklaşımı ve bundan etkilenmemeliyiz, sözlerine yer verildi. Aynı zamanda haberin devamında Yunanistan'ın açıklarını büyük ölçüde kapattığı ve kapatmaya da devam ettiğinin altı çizildi.